Devlet ödemeleri öğrenci yardımı eğitim destekleri ne kadar? Devlet ödemeleri öğrenci yardımı ödemesi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılmaktadır. Yardım için başvurular ise bulunduğunuz bölgenin SYDV hizmet binasından ya da e-Devlet üzerinden alınmaktadır. Öğrenci yardımı muhtaçlık sınırında olan ailelerin ilkokul, ortaokul ya da lise düzeyinde eğitim gören çocukları için yapılmaktadır. Bu yardım ile öğrencilerin eğitim hayatında aksaklık yaşamadan eğitim almaya devam edebilmeleri amaçlanmaktadır. Devlet ödemeleri arasında bulunan öğrenci yardımı nasıl alınır, yardım alma şartları ve yardımın ne zaman yatacağına dair merak edilenler yazımızda. Devletten 1600 Türk Lirası yardım başvurusu nasıl yapılır? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından verilen öğrenci yardımı 1650 TL'dir. Bu yardımdan faydalanmak için öncelikle yardım başvuru formu doldurulması gerekiyor. Forma bulunduğunuz bölgenin SYDV hizmet binalarından ya da e-Devlet üzerinden ulaşabilirsiniz. Devletten 1600 Türk Lirası yardım parası başvurusu yapmak için mutlaka ailede eğitim gören bir öğrenci olması gerekmektedir. Başvuru olumlu sonuçlandığında yardım parası PTT aracılığı ile öğrenciye iletilmektedir. E-Devlet üzerinden 1650 Türk Lirası öğrenci yardımı başvurusu yapma. E-Devlet platformunu kendi TC kimlik bilgileriniz ile açın. E-Devlet ana sayfasının sağ üst kısmında bulunan arama bölümüne gidin. Arama kısmına Sosyal Güvenlik Eğitim Öğretim Yardımı talebi yazın. Çıkan ekranda başvuru sayfasına gidin. Başvuru detaylarını okuyarak doldurun. Başvurunuzu tamamlamak için sayfanın alt kısmında bulunan Başvuru Yap butonuna tıklayın. Başvuru tamamlanmış olacaktır. Başvurunuzun kontrolü için doğrudan E-Devlet arama paneline SGK Öğretim Yardımı Başvuru Sorgulama yazarak kontrol gerçekleştirebilirsiniz. Öğrenci yardımı ne zaman yatacak? Öğrenci yardımı 2022 yılında Kasım ayında yapılacaktır. Kasım ayının öğrenci yardımları ise ay sonuna yakın 22 Kasım ile 30 Kasım arasında yapılacağı tahmin edilmektedir. Öğrenci yardımlarından faydalanmaya hak kazanan öğrenciler için yardım parası PTT üzerinden verilmektedir.
Yardım parasının yatıp yatmadığını öğrenmek için de PTT şubelerine giderek TC kimlik numaranız ile sorgu gerçekleştirebilirsiniz. Eğitim yardımı ne kadar 2022? 2022 eğitim yardımı 1650 Türk Lirası olarak Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ihtiyaç sahibi öğrencilere iletilmektedir. Öğrencilerin muhtaçlık sınırında olan aileleri tarafından başvurular kabul edilmektedir. Bunun yanı sıra şehit ve gazi yakın